Kaçıyoruz Sallay, Kaçıyoruz Sallayın kafaları Göte gitmek Çimenlere <laughs> git Şurada bir yerde arkadaşlar. <laughs> Yardım edin Abi bu oyunun parasını nasıl açıyoruz bilen var mı? 11 oğlum lojini almadın sen manyak mısın? Yardım e yardım ben ettiriyorum arası, şu an ya. Ki. Oğlum loji nereye gidiyor amına koyayım? Loji nereye gidiyor abi? Loji <laughs> aldı götürüyor. <gülüyor> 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 bir, bir ekmek, <laughs> ekmek almaya gidiyor ya. Adam modemi söküyor. Lan oğlum bizim sniper ne yapıyor burada? Gelsen bana deli midir nedir bu? Gelmiyor amına koyayım. Bir daha söyle. Aa gelmiyormuş adam hayırdır. Ha gelmiyormuş beni seçiyormuş. Sniper sen kimde kalmak istiyorsun şimdi? Mor Mortarcı koruyorsun sıkıntı yok mortarcı koruyor seni Aha aha bizim piyade de geldi Oh Hayırdır

Gelin bana eserim bize. Çirkinli yok mu da gel <laughs> tamam, tamam gel geliyorum geliyorum geliyorum. <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam yapma ya. <laughs> Vurdum da bana bana koyayım ya. Oğlum bunlar <laughs> çatışma. Haa oraya mı çıkıyorsun? Bir Hocam hepsi yeri var değil mi orada? Oğlum sizin kafanıza havalı attık Siz nasıl yaşıyorsunuz abi? Kafanıza havalı attık Biz onu bir <laughs> tane defa Lan beni şiştirdi <şişlediler>. lan Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ben yaşamıyorsam kimse yaşamaz. Ya Allah. Oğlum yapma lan kardeş. Dur öyle kolay yapma. Beyinle lastik bekle. Piyade işte gelsin. Devam 157 ya 1370 Hazır <laughs> <laughs> mısınız? 1371. Elimi görüyorsunuz mu? Dur süre geçeyim mi? Hayır. Evet, evet hazırız. Görüyor. Hazır mısınız? Evet. Elim aşağı indiği zaman sıkın. Kim çok dolu beyler. Tamam. Sık. Evet, Hayır olsun. <laughs> Ananız gibi. Elbaması kaçın. Elbaması kaç. Kaç.

よろしくお願いします。<laughs> <laughs> <laughs>